An İbn Abbas radıyallahu teala anhuma. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen hadis-i şerifte efendim kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendim selâsetun lâ tekrabul melâke. Üç kimseye melek yaklaşmaz buyuruyor. Bunlardan biri de ve sekranu sarhoş. Birisi cünüp. Tabi cünüp meşru bir şeyden cünüp olduysa, yani eşiyle cimadan, meşru bir cimadan cünüp olduysa, bu tabii ki bir miktar yorgunsa uyuyup uyanıp yıkanmaya müsaade var fıkıhlarda yani. Bu haram değil. Haram değil ancak burada meleklerin yaklaşmayacağını. Tabii ki şimdi bir de yazıcı melekler var. Yazıcı melekler zaten yanında. Yanında olduğu için, onlar yazdıkları için iyi de kötüyü de onlar yanında zaten. Bu rahmet melekleri, yani özel melekler, işte efendim seni muhafaza eden melekler, koruyan melekler.